Merhaba sevgili arkadaşlar. 3. sınıf matematik dersinde 1. dönemin genel değerlendirmesini yapacağız. İlk değerlendirmemizi yapmıştık. Bu ikinci değerlendirme olacak. Sorularımızı birlikte çözelim hemen. Yukarıdaki işlemin sonucu şimdi kaçtır diyor. 5 ile şurada verilmeyen sayılar var. Bunlar çarpılmış. Şurada verilmeyenler ve 190 sonucu bulunmuş. Çünkü buradaki 5 ile şu verilen sayı çarpılırsa 190 bulunacak. O zaman o sayıyı bulabilmemiz için bizim 190'ı 5'e bir bölmemiz lazım. 1 5'e bölünmüyor. 19 5'e bölündüğünde 3 defa 3 kere 5 15. 19'dan 15 çıktığında 4 kalıyor. 4 5'e bölünmüyor ama burada bir 0 var. Aşağı indirebiliriz. 45'e bölündüğünde 38 yapıyor. 8 kere 5 40 ve 40 40'tan çıktığında 0 kalıyor. Kalansız bir bölme işlemi. Görüldüğü üzere şuradaki sayımız 38'miş diyebiliriz. Buraya 38 yazabiliriz şimdi. Ve artık işlemlerimizi yapabiliriz. 190'ı bulmuştuk zaten. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var. 1. Bunu yazdım. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. 76 olacak. Şimdi o zaman buradaki toplama işlemlerini de yaptığımızda 0 aşağı iniyor aynen. 0. 9 6 daha 15. 15'in 5'ini yazdık. Elde var 1. 1 7 daha 8. 1 de elde 9. Yani cevabımız 950 olarak bulunmuş oluyor. İkinci sorumuz, yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? 7'den bir sayıyı çıkarttığımızda 9 kalmış. Bu sayı 7'den büyük bir sayı olması lazım. Çünkü kendinden doğrudan çıkmayacağı için komşudan onluk alarak çıkartıyoruz. Bu sayı 8 olabilir. 7'den 8 çıkmaz. 17'den 8 çıktığında 9 kalmış olur. Komşudan bir onluk almıştık. Burada kalp gördüğümüz yere yine 8 yazdığımızda burası da yine 8'di. Bütün kalplere 8 yazabiliriz yani. Görüldüğü üzere burada 18 değil 17 olmuş oluyor. 17'nin 7'sinden de bakın burada 17'den de 8 çıktığında yine 9 kalmış oluyor. Burada bir onluk aldığımız için 8 kalıyor. 8'den 8 çıktığında da 0 olmuş oluyor. Yani kalple gösterilen yer 888. Mavi üçgenlere baktığımızda ise 3'ten bir sayıyı çıkartmışız, yine 9 kalmış bu sayı. 3'ten bir büyük olan sayı 4 olacak. Evet, bunu yazdık. Başka bir renk de alabilirim. Daha belli olsun. Evet, 4 olabilir. Yine 4'ü buraya yazdığımda 4, yani 3 4'ten çıkmıyor. 13'ten 4 çıktı, 9 kaldı. Buradan bir onluk almıştık. 13'ten 4 çıktı, 9 kaldı yine. Burada da 5 vardı, bir onluk almıştık. 4, 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. Görüldüğü üzere mavi üçgenli yere de 4 sayısı geleceğine göre bu çıkartma işlemini yaptığımızda cevabımız 8'den 4 çıktı, 4 kaldı, 8'den 4 çıktı, 4 kaldı, 8'den 4 çıktı, 4 kaldı, 444 sonucu olmuş oluyor.
Hemen diğer sorumuzu çözmeye başlayalım. Yukarıdaki ikinci işlemin sonucuna 1 eklersek sonuç kaç olur diyor. İlk işlemi yapalım. 3'ten 8 çıkmıyor. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. Burada 5 kalmıştı. 15'ten 7 çıkacak bu sefer. 8 kalacak. 15'ten 7 çıktığında 8. Buradan da bir 10'luk aldık. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 185 oluyor. Bunu götüreceğiz. Buradaki yere yazacağız. 185 ile 499'u topladığımızda bakalım ne buluyoruz. 5, 9 daha 4 elde var 1. 14 yapıyor. 14'ün 4'ü elde var 1. 8, 9 daha 17, 1 de elde 18. Yine elde var 1. 1, 4 daha 5, 1 de elde 6, 684. Bu 684'e 1 eklersek yani artı 1 yaparsak cevabımız 685 olacaktır. Yukarıda verilen işlemlerden yanlış olanlar hangileridir diyor. Roma rakamlarıyla gösterilmiş. Burası 6 yapıyor, burası 4 yapıyor. 6 ile 4'ün toplamı da 10 yapacağı için bu x ile gösterilen de 10'dur. Doğru. Sarı taksiye bakıyoruz. X şeklinde verilen sayı 10'dur. Bir çubuk yanında da V harfi verilmişse bu 4 demektir. 10 ile 4'ün toplamı da 14 yapacaktır. Ama burada yazılan sayı 16'dır. 10 bir V vermiş, bir de sağında bir çubuk vermiş. Bu 16'yı gösteriyor. 14 değil. Burada mavi taksi yanlış yapılmış. Kırmızı otobüse baktığımızda X çubuk X şeklinde veriliyorsa bu 19 sayısı olacak. 19 ile 3 tane çubuk verilmiş. 3 sayısı toplandığında bu sayı 22 oluyor. 2 tane X gördüğümüzde bu 20'dir. Yanına da 2 tane çizgi konulmuş. Bu da 2 sayısını vereceği için 22 olarak okunuyor. Doğru. Turuncu taksiye baktığımızda ise 3 ile 2'nin toplamını vermiş bize. 3 ile 2'nin toplamı 5 yapacağı için bunu da V harfiyle göstermesi gerekiyordu. X ile göstermiş. Yanlış olmuş. Yanlış olanlar burada sarı taksi ile turuncu taksi diyoruz. Yukarıda verilen iki tabletin fiyatları arasındaki fark tahmini ve gerçek olarak hangi seçenekte birlikte verilmiştir? Önce burada tahmini olarak baktığımızda yuvarlayalım 880'e. Diğeri de 770'e yuvarlanacak. Bu yuvarlama işleminin farkını alırsak 110 çıkmış oluyor. Yani tahmini sonuç 110. Gerçek sonuç da 875'ten 765'i çıkarttığımızda bulacağımız değerdir. 5'ten 5 çıktı 0, 7'den 6 çıktı 1, 8'den 7 çıktı 1, 110 olmuş oluyor. Yani tahmini sonuçla gerçek sonuç aynıdır diyebiliriz.
Altıncı sorumuz hangi sayının 15 katına 48 eklersem sonuç 108 olur? Bu işlemin yapılışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Önce sonucumuz burada biliniyorsa 108 ise ve ben bu sonucu elde ederken 48 eklemişsem demek ki 108'den bir 48'i çıkartmam gerekiyor önce. 108'den 48'i çıkarttım. 108'de 48'i toplamış burada, olmaz. Ardından da o bulduğum sonucu ben hangi sayının 15 katı dediği için demek ki bir sayıyı ben 15 ile çarpmışım da o sayıyı bulmuşum. Yani 100'den, gerçi A şıkkında 100'den 48'i çıkartmış, 75 bulmuş. Buradaki işlemde hata var. Direkt A şıkkında elediğimizde cevabımız B şıkkı olarak bulunuyor. Çünkü 108'den 48 çıktığında 60 kalıyor. Ve ben 60'ı da 15 ile çarparak bulduğum için demek ki sayım 4'müş. Çünkü 15 ile 4'ü çarparak ben ancak 60 sonucunu bulabilirim. Yani bir sayı vardı elimde, 4 sayısı, bunu 15 katına aldım bakın burada. Hangi sayının 15 katı diyor. Bulduğum sonuç 15. Buna da 48 eklersem, 60'a 48 eklersem sonuç 108 olur. Aynı öğrencinin sorduğu veya kullandığı ifade gibi. Bir çıkarma işleminde fark 280'dir. Evet, burasını 280 olarak vermiş. Eksilen sayı 115 arttırılırsa, bu eksilen 115 arttırılırsa demek ki sayı büyüyecek. Sayı büyürse, yani eksilen sayı büyürse fark da büyümüş olur. Çıkan sayıyı da ben 38 azaltırsam, bunu yani çıkanı 38 azaltırsam bu bulacağım sonucun daha da büyüyeceği anlamına geliyor. Yani 115 zaten eksilen büyümüştü. Fark böylece büyüdü. Bir de çıkanı küçülttüm ben. Çıkan da küçüldüğü için bu benim için iyi bir şey. Yani çıkacak sonuç için arttırıcı bir değerdir. Yani 280'e 115'i ve 38'i eklemem anlamına geliyor. O da C şıkkında verilmiş. Aşağıda verilen çıkarma ve toplama işlemlerini çarpma işlemi yapmadan hesaplayınız. 130 tane 45'ten 129 tane 45'i çıkartmamızı istiyor bizim. Bakın burada çıkarma işlemi yapmış. O zaman 130'dan 129'u çıkartırsak elimde benim bir tane 45 kalmış olur. Çünkü elimde 130 tane 45 vardı. Bundan 129 tanesini çıkartırsam elimde bir tane 45 kalır. Bunu da 165 tane 45 ile toplarsam elimde 165 ile 1'in toplamından 166 tane 45 olmuş olur. Evet, o da C şıkkında verilmiş 166 tane 45 olarak. Evet, her şekil bir sayıyı göstermektedir. Yukarıda verilenlere göre soru işaretinin değeri kaçtır? Yeşil sembolle gösterilen, yeşil kutucukla gösterilen işlem bakın 3 çarpı mavi yuvarlak şeklinde verilmiş. O zaman ben şu gördüğüm yere, yani yeşille gösterilen bu yere yazacağım değer, mesela bunu silelim buradan. Evet, şu yeşille gösterilen yere 3 çarpı Mavi yuvarlak yaparsam yanında da bir tane onun 5 çarpanı var zaten. Sarı üçgen şeklinde verilen de buysa bakın burada zaten bir tane mavi var. Aynısı var. O zaman şu soru işaretiyle gösterilen yerde 3 çarpı 5 olmuş oluyor. 3 çarpı 5'ten de soru işareti 15 olarak bulunmuş oluyor. Sorularımızı çözdük. Bugünlük bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.